Ya Fırat, sen bizi getirdin mi buraya? Neredeyiz biz? Nereye geldik yani?
Oğlum işte dedi ya rehber. Floransa'nın büfteği meşhur.
Abi sadece burası mı var yemek yenecek yani? Başka hiçbir yer mi yok?
Oğlum dedi ya herif. Napolyon'un kız kardeşi buraya gelmiş de o zaman kızcağız burada Napolyon savaştayken Tost, anlattı ya otobüste rehber. Savaşta Toskana'da kapışıyormuş herif savaşta. Kız kardeşini bu eve almış. Savaşta ziyan olmasın diye, kızcağız savaşlarda çadırlarda sürünmesin diye kardeşini buraya koymuş.
Ama ben gördüm sokaklarda millet güzel güzel sandviçler yiyor vesaireler.
Ya oğlum ne yap? Deli misin sen şimdi Floransa?
Yani ya biz niye geldik şimdi? Bir de etler çiğ geldi böyle bir değişik değişik.
Ya oğlum sus, kimse duymasın. Bak burası Floransa'da etler az pişmiş geliyor. Sen o sıcak tabakta adam getiriyor. Sen işte kendini çeviriyorsun. Mangal gibi düşün bizim var ya. Özgür Park'ın şeydeki.
Ya ben İstanbul'un daha daha iyisini yerim ya İstanbul'da ya.
Kasap Özgür'ün oradaki. Aynı onun gibi. Arnavutköy'deki ya. Deli misin sen? Ulan, buranın özelliği bu etler Floransa'ya yani özgü bir et, anladın mı? Hani buradaki danalar acayip danalarmış böyle. Yani hani yapay zekanın ürettiği dana gibi düşün bunu. Adam her yerden besleniyorlar kardeşim. Baksana arkada nasıl et yiyorlar, görmüyor musun? Bak bu.
Ya geminden beri görüyorum zaten. Biri çıkıyor, biri giriyor, biri çıkıyor, biri giriyor.
Oğlum, oğlum, Napolyon'un kız kardeşinin evinde restoran yapmışlar, şu an oradayız.
Vallahi kusura bakma ya, ben biraz haksızlık ettim galiba sana.
Sen ne diyorsun ya? Yani şaka gibi yani. Şimdi dün ne yaptık? Sandviç yedik. Evvelsi gün de Roma'da yine sandviç yedik. Üç gündür sandviç yediriyorsun kardeşim bize ya.
Ya zaten makarna pizza, makarna pizza.
E ne yapacağız oğlum burada?
Kaç gündür içimiz makarna pizza oldu.
Ya tamam, Floransa'nın eti mi? Et yiyeceğiz, kalkacağız gideceğiz. Arjantin'de miyiz oğlum ya? Ne yapacağız yani? Kalkacak halimiz yok gideceğiz. Oturup konuşma, gel etimizi bir gidelim. Tamam neyse şimdi.
Tamam tamam abi, konuşmuyorum konuşmuyorum.
Karıştırma.
Tamam, sustum sustum.
Sen şimdi böyle hani şey yap böyle hani e, e, Napolyon'un kız kardeşinin evinde, tamam mı?
Tamam, ben överim överim diğer.
Ha, öyle anlat yani.
Herkese de söylerim, tamam, iyi olduğunu söylerim tamam.
Çaktırma. Ha.